Arkadaşlar, önemli olan bakın şu kanalın şöyle diyelim. Şuradan hiza aldığın zaman duvarından şununla şunun şununla yani şu ucuyla şunun arası şu, örnek veriyorum beş santim, beş santim. Şöyle hiza aldığınız zaman, dik bir şey koyduğunuz zaman cetvel gibi veya parmağınızı sokup içeriye işte ne kadar gittiğine şöyle baktığınız zaman şu kaç santimse şöyle örnek veriyorum on santim. Onu ona göre hesaplayacaksınız, ona göre çarpacaksınız, ona göre toplayacaksınız. O detayları daha sonra. Şu an konu, konu uzamasın diye fazla bahsetmiyorum bunlardan arkadaşlar. Bu gibi açıklamalı videolar istiyorsanız söylerseniz bana. Ben de zaten anlarım yorumlardan, izlenmelerden, beğenmelerden. Ona göre ben size detaylandırırım arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Kare oymalar gerçekten güzel işaretlerdir. İnşallah İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız arkadaşlar.